Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir dizisinin yeni bölüm karelerini ve kamera arkası görüntülerini paylaşmaya devam ediyorum. Dizi 15. bölümüyle yine ekranlara damgasını vurdu. İşte sevilen dizi, sevilen oyuncularıyla birlikte muhteşem paylaşımlar da getirmeye devam ediyor. Dizinin sevilen oyuncusu Ferit'in doğum günü kutlamasından da özel kareler geldi. İşte oyuncularımızın birbirinden yeni set görüntülerini ve kamera arkası paylaşımlarını sizler için getirmeye devam ediyorum. Sevilen oyuncularımızın yepyeni set paylaşımları, eğlenceli ve renkli kareleri gelmeye devam ediyor. Dizinin başrol oyuncuları Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'dan da yeni muhteşem kareler ve kamera arkası görüntüleri sizler için kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Kanal D'nin sevilen dizilerinden olan Uzak Şehir dizisi kısa zamanda oyuncularla çok sevildi. İşte sevilen ve ünlü oyuncularıyla çok sevilen diziden muhteşem paylaşımlar getirmeye devam ediyorum. Kısa zamanda hayran kitlesi toplayan Uzak Şehir dizisinin birbirinden yeni karelerini sizler için getirmeye devam edeceğim. Eğer sizler de bu tarz paylaşımları, kamera arkası görüntüleri anında kanalımda görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bu tarz paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi seyirler.